I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine, and I.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün solo koridorunda Thamuz oynayacağız. Şöyle bir bakalım karşıya. Fiziksel, fiziksel. Fiziksel bayağı var, onu anladık. Şöyle şunu alayım da ben. Kaç bunlar niye bağırarak konuşuyor ya? Gel buraya. Gel bakalım. Vay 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 kral. Helal. Eline sağlık dostum, vallahi güzel oynadık. Vay vay, Berha'dan 04 04 neresiydi la? Unuttum da. Bana acilinden şeyler gelse şöyle minyonlar. Gel kanka. Şöyle vur abi. Tamam, hadi bana eyvallah. Ben kaçar. Seri bir şekilde base atıp geleceğim. Direkt canavar avcısıyla başlayabilirim. Gayet güzel gidiyor. Ondan sonra seri bir şekilde zaten çıkacağım. Aslında bunun için pek bir şey çıkmasam da olabilir ama çok vuruyor. Ana sorun orada. Bir bakalım, halletmeye çalışacağız. Karşının pikleri bayağı sağlam oldu. Aslında biz de sağlamız da. Bakalım ya, iyi olan kazanacak. Nasıl gidiyor? Tamam. Sorun yok. Digi çok kırılgan oldu bizim için. Yoksa gayet güzel piklerimiz vardı. Digi bizim için bayağı kırılgan oldu. Kanka sen bir şey mi yazıyorsun bana? Meraktan açtım. De haydi. Bu ne çıkıyor, hasar mı? Haydi. Gus gelecek, ölme eşeğim ölme. Abi şaka mı? Hayır lan. Ana. Bak bıçak çekmek aklına bile gelmiyor. <laughs> Psikolojimden bozuldu. Bak orada ölmem hadi her neyse salla da. Abi bıçak atmamak nedir ya? Lan bıçak çekiyorum, manası mı yoktu? Her neyse. Oo, ben farmdan bayağı geriye düştüm bu arada. Kankam çık daha işte, daha sende.
Tamam. Şöyle şunu atalım da. Oy oy. Haydi da.
Hey, not bad.
Lan ben daha ne kadar dibinde duracağım. Vur abi. Tamam, gayet güzel abi. De. Allah Allah. Sanki ben çok slow yedim gibi hissettim bir anda. Vallahi misilleme de yok. Yin beni bir alırsa var ya patates eder. Onun için zaten seri bir şekilde tank itemlarını da çıkmam gerekiyor. Gel bakalım. Şöyle devam edelim. Gayet güzel. Şuraya. Temiz mi? Temiz. Şöyle abi devam edelim. Oy. Çık kanka oradan. Normalde şu bıçağın göstermesi gerekiyor attığım kısımda. Niye göstermiyor onu da anlamadım da. Şöyle. Kanka affedersin, senin arkanda birisi olmazsa bence bana o kadar yaklaşmazsın. Yani. Bitirmedi, fazla bir şey de kalmadı. Haydi. Gelmiyor ki. Gelse öldüreceğiz. Ama gelmiyor işte. İyi, sen bana orada görüş ver. Ölür müsün? Gayet güzel. Tamam, vur abi. Vur, vur, vur. Seri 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 seri. Seri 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 seri. Tamam, gayet güzel. Tamam. Aslında saldırıdan şu anlık hala devam edebilirim. O tank mı kasıyor? Yok, o daha onu alacak. Bu da desteğim olsun sana ufak bir tanecik. Ha, senin onu normalde şimdi 5000 kere teklemen gerekiyordu. Sorun yok. De ben kaçar. Tamam. Yani minyonu oradan kuleme sokarsa bilemem. Zaten <clears throat> bu arada yine normal kendi olduğum şehrin sıralamasını verdim. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani sola giriyorum. Sezon sonu olduğu için millet fitliyor. Kasan da oluyor. Yani kim daha iyi haberse şansı o daha iyi iş yapıyor. Öyle söylemem gerekir bence.
Gel la buraya. Gel buraya. Gel la buraya. Al. Allah. Ölüyordum. Daha item'ı da tamamlamamışım. Bir tanklaşacağım şu saatten sonra artık. Aa, red duruyor mu? Aa, durmuyormuş. Bunların şeycisi nerede? Nedir ismi? Sakin ol şampiyon. Hayrola benim alacaksın. Vallahi alır. Savunma. Şunu versene sen bana. Gayet güzel. Şuradan şuraya. Heh. 3 tane tank dizeceğim zaten ortalama olarak. Ya fizikselcilerden hasar yemem de büyücü ama vurdu mu inletecek yani beni, öyle söyleyeyim. Devam edelim. Hayrola kanka. Şöyle canımızı dolduralım da. Yavaş yavaş. Alırlar ki onlar orayı. Baksana nasıl tarıyor. Da öldü onlar. Gayet güzel. Gel. Gel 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 gel. Gir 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 gir. Vur abi. Seri seri. Allah be, bende kaldı. Vallahi özür. La bilerek mi sanki yaptım? Direkt tavır yapıyorum bana. Helal. Yeni tekledi. Kanka biri geçse şöyle kule altına. Tamam. Ben çıktım buradan abi çok seri bir şekilde. Kuleyi aç. Helal. Ben şimdi gidip yukarıya bir tur iteyim. Ondan sonra fight'tan devam ederiz. Ayaz şart ya. Ayazsız olmaz bu maç. Helal. Vallahi Gus teklemeye başladı. Yakalanını affetmiyor Gus. Benim merak ettiğim konu şey yani. Şöyle vur abi, vur, vur, seri seri vur. Zaten atak speedim de şu an var. Gayet güzel. Ben şöyle orman morman ne varsa da alayım da. Gayet iyi. Ölmez bu arada o. Tam tersine keser bir de. Utanmadığı için. Tamam. Devam edelim abi. Bu arada ben tanklarım ha. <laughs> Adama altı üstü bir tanecik vurdum. Gayet güzel.
Şunu şuraya atalım. Vallahi kanka şu an hiçbiriniz bana ne hasar atabilirsiniz. Gel, gel, gel. Vallahi şu an ultim multim her şeyim duruyor. O yüzden benim için sıkıntı yok. De o amanla. Abi o Moskovalar her türlü takası. Doğa rüzgarın yoksa hiçbir şey yani yapamazsın. Kule. Oo, buraları da süpürmüş. Anam Moskov. Gel bakalım lan. Ne yapıyorsun? Lan gel lan oğlum. Allah nasıl vuruyor? Abo. Adam 11.400 vurdu bana. Ver abi bunu ver. Lan beni öldüremez sanıyordum bir daha ben. Aynen. Tam da tahmin ettiğim gibi. Kanka sen ne yapıyorsun orada Allah aşkına ya. Gel şöyle helal. Çok güzel. Yapma be abi. Kaçtı. Öldürdü. Direkt tek attı. Güzel. Vurun. Vur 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 vur. Seri seri. Allah arkadaş bu da ikide bir ultiyi alıp alıp duruyor. Tamam. Vur abi şöyle vur vur vur, vur. Seri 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 seri. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aha vallahi kestim. Gel la gel sen de gel. Gel gel. Ah! Tamam. Kuz şu an yani girdiğini tek atıyor. Çıktığını tek atıyor. Öyle bir hale gelmiş. Bu oyun sesi sanki çok yüksek. Aynen. Abi burası yol olmuş. Nasıl bir şey la bu? Ha? Birazcık açayım. Yok. Fazla oldu bu. Lan ne oluyor? Heh tamam. Ver abi şimdi bunu da bana. Bakayım daha kesebiliyor mu beni? Şu an Moskova bile artık beni kesemez. Ha, kendi kendini öldürür. Tamam. Abi ne oldu hepinize dağıldınız?
Hı. Şöyle bizim adamı itemde. Ne yapıyorsun lan? Ya var seni şimdi. Gel. Tamam. Şunu şuradan şöyle saldım mı? Kimin la itemlerini? Merak ettim. Vallahi. Şşt, alo. Gus'u kesemez. Aha vallahi kesti. Evet. Şimdi geldi kuru fasulyenin faydalarına. Gus'a tek yediğine göre artık. Ben şöyle bir kaçayım da. Kim girdi la oraya? Hakan. Oğlum oynayın lan arkamdan. Lan oğlum oynayın. Oynayın. Keseriz. Vallahi billahi keseriz. Oyna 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 oyna. Helal. La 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 la. La oğlum kuleye la öldüm. Nasıl okuyorsanız. Devam edelim. 4 6 9. Ha iyi gidiyorum da. İşte. O kulenin hasarını fazla yemeseydim. De zaten oyun başında baya kötü bir şekilde düşmüştüm. Vur abi vur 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 vur. Tamam. Şuraya at. Oraya oynarım bu arada. Oyna abi. Tamam. Abi. Oynayın da. Anne. Vur abi şöyle vur. Salla şunu şuraya doğru. Abi sende blue var. Sal şunu bana. Ey sende blue yokmuş. De aşağı taraf gidecek. Çık abi çık. Alabilir miyiz ki acaba? Abi vuruyorlar. Vuruyorlar. Bir de misilleme de yok şu an benim üstümde. Ha, çok canımı yakarlar. Aldılar ki onu. Oyun ta nereden nereye. Çok vuruyor şampiyon. Bir de aşırı da hızlı da. Malum. Oynarım bu arada.
Artık Van Van'ın iş yapması gerekiyor. Ben tanklarım da bir şekilde bunları. Yani kökten. Ama işte ana sorun şurada. Şu an iki tane kulelerin resmen canı yok. Aramızdan birisi zahmet edip tükürse. Vur abi şöyle vur vur vur, vur seri seri. Tamam. Gayet güzel. Devam edelim. Oyna. Gel hayrola lan, sen beni mi keseceksin? Turşu. Gel gel. Lan. Oğlum nereye? Ya vay Xavier kadar senin ya. Lan bela oldu çar bize. Şöyle şöyle bir tane. Hele şükür. Ben bir base atam da. Yok la. Aslında base atmayacağım. Tamam. Gerek yok bile. Oyunu burada bitirebiliriz. Şöyle devam edelim. Lan minyon da çıkmıyor ki. Bu ne böyle? Çık abi çık. Ben üst kuleyi iteceğim. Bu oyun biterse ya Lord'la biter ya Lord'la biter. Başka hiçbir şeyle bitmez çünkü. Bakayım. Hayrola. Ah, şöyle şuradan iki tane iteyim. Gerisinin hali varsa görsün. Baba Moskova orada ulti hazırlıyor. Bak tam şurada abi. Şurada. Gel bakalım gel. Heh. Sıradaki. Vur abi. Vur vur vur. Keseriz. Hepsini keseriz bu arada. Vur vur vur. Vur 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 kanka vur. Atla. Mükemmelsiniz. O öldüremez bence ya. Şeyi vardır.
Hayır Allah. <laughs> Gel gel. Lan ulan ay senin yeteneğinin dönmesine. Gel. Şuradan da şuraya. Allah aşkına bizimkiler lordu mu çaldırmış? <laughs> Şaka gibi. İyi iyi vuruyoruz bir şeyler. Vur abi şöyle. Vur vur, vur seri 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 seri. Kanka rahat dursan. Yani bende kalırsa daha iyi kanka. Hani hasar atan şahıs benim ya. Hem tanklıyorum hem hasar atıyorum. Daha ne yapacağım? Gel Gus sen de bunu al kanka. Heh. Kanka satmamakla bir şey yok yani. Ben girdiğim esnada yani sizin arkadan çatır çatır vurmanız gerekiyor. Ben yarım kilo hasar tanklıyorum ben orada. Digi bu bombaları böyle yayacağını şurada bir yerde mesela bekletse. Çık oradan. Tamam. Tamam. Abi şu an bir tek Tigreal'in ultisi var. Gayet güzel. Oyna abi. Oyna oyna. Lan oğlum yeter lan, yedim stun. Gel. Allah'ın cezası hero. Abi yeter ya. Allah aşkına destek olun. Adam arkada bekliyor benim ölmemi resmen. Onu kesti kesti. O kesemedi mi? Allah. Vallahi birini emcükledi de öldüremez. Basmıştır kar sopası bir şey. Ver abi. Vur abi vur. Şöyle. Adamların şu an bir dakika boyunca ormancıları yok. Tamam helal. Onu da kestiler. Oyun biter bence. Şu saatten sonra oyun oyun kalmaz. Bak oyunu normal kendimize bitirebilirdik de bence. Her neyse. Vur abi. Lord'la diyorsanız Lord'la. Geleceğim mi ormancı? Bak bak. Adam hasar yememek. Allah razı olsun ya. Vallahi.
Eyvallah. Ultiye bir basabilirsem. Ula oğlum ne oluyor? Kaç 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 oğlum Memo kaç. Bunlar seni yiyecek. Ben base atıyorum. Kimse bana gelmesin. Ulan kar çok vurdu be be. Abi büyücü de iyi oturtuyor bir taraftan da. Aslında gardiyan miğferi çıksam da iyi olabilir. Aa, yapılacak bir şey yok. Digi tek yedi. Oh. One Man ultiyi kırdı da. Tamam. Aa, gitti. Şöyle şeyler yapsak ha. Ama bu full bana çalışıyor. Benim anlamadım konu orada. Nasıl gidiyor? Helal. Çok iyi abi. Tamam ya, oyunu bitirdik bence. Diyeceğim de abi. Lan Van Van. Ula vursana kuleye. Minyona vuruyorsun. Ben burada tribe girdim. Ay. Allah sağlam maç geçti ya. Ben elimden geleni yaptım zaten. Oyunda zaten tanklamak bana düşüyordu. Ekstra da hasar atmam da lazımdı. Yani gayet her iki görevi de yerine getirdim gibi de geliyor. Heh, şuraya bak, bana tank alan adam şey oynamış. De her neyse. Arkadaşlar zaten tam şu an ağır meta. Çok iyi buff dedi. Ya size elimden gelince göstermeye çalıştım ama yani yapılacak hiçbir şey yoktu. Vallahi hatta bak. Kanka CC'ye gerek mi var? %37 hasar yemişim ben. <laughs> Tüm hasarı almam yetmiyor mu? Vallahi. <laughs> Neyse neyse. Karşılıklı her iki takımı da tebrik ediyorum. Gayet güzel maç oldu. Ya da zaten maç kaç dakika? 26 dakika sürmüş. Beni koruyabiliyor muydun? <laughs> Ulan hasarı ben aldıktan sonra sen her şeyi yapacağım. Ben bir şey yapmayacağım ki. Senin de eline sağlık. Kral.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ya anladım anladım, sorun yok dostum. Anladım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.